Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik Gezi Parkı protestolarını değerlendirdi. Belli bir aşamadan sonra bu eylemler artık bir takım provokatörlerin zemini haline geliyorsa hepimizin bu konuda hassas olması gerekiyor dedi.
Demokratik hak arayışının asla bir şiddet eylemine, bir takım kışkırtıcıların, siyasi istismarcıların zeminlerine dönüşmemesi gerekir. Bakın, bütün kanallarda, Türkiye'nin rakibi olan ülkelerin kanallarında Türkiye'de sanki müthiş bir istikrarsızlık varmış gibi haberler sunuluyor. Bu haberlerde kullanılan malzemeler de oraya gelen normal vatandaşlarımızın kendi demokratik haklarını kullanmalarıyla ilgili değil. O eylemlere sızan provokatörlerin, bir takım kışkırtıcıların yaktıkları, yıktıkları tesislerle ilgili, araçlarla ilgili, devletin götürdüğü hizmetlerle ilgili haberler yapılıyor, görüntüler veriliyor. Bunun tabii dış dünyada Türkiye'ye çok büyük bir zarar verme ihtimali var. Şu ana kadar ciddi bir olumsuzlukla karşı karşıya değiliz. Fakat hepimizin dikkat etmesi gereken şey Türkiye'den dünyaya bir istikrarsızlık görüntüsünün çıkmamasıdır. Biz normal vatandaşlarımızın demokratik hak taleplerini, seslerini duyurma haklarını çok iyi bir şekilde ayırt ediyoruz. Bunu meseleyi siyasi istismara dönüştürmek isteyenlerden ya da bir takım provokatörlerden ayırt ediyoruz. Vatandaşlarımızın hakkıdır seslerini duyurmaları, belli hassasiyetleri iletmeleri. Fakat belli bir aşamadan sonra bu eylemler artık bir takım provokatörlerin zemini haline geliyorsa hepimizin bu konuda hassas olması gerekir.
Taksim'de yaşanan